Yani bahsettiniz ama çocuklarda da sonuçta bu hastalık görülüyor herhalde.
Evet, evet.
Yani sık mıdır?
Evet, çocuklarda da sık.
Ee, sizin de hastanız var bildiğim kadarıyla oldukça.
Evet, evet. Çocuklarla uğraşan bir göz hekimi olduğum için özellikle çocuk nörooftalmolojisinde de çokça çalışıyorum. Ee, dediğim gibi bazen beş altı yaş grubunda da görüyoruz. Çok nadiren iki üç yaş grubunda da papilödem etiyolojisi olarak psödotümör serebri tanısı alan çocuk hastalarımız var.
Bu hastalarda hocam yani çocuk olduğu için şikayetler nelerdir? Nasıl kendilerini ifade edebiliyorlar mı?
En zor grup bunlar hocam.
Evet, siz nasıl anlıyorsunuz bunları?
Evet, en zor grup bunlar. Çocuklar hep çok geç tanı alıyorlar. Çünkü çocuklar baş ağrısını söyleyemeyebiliyorlar. Ya da bazen başım ağrıyor dediğinde çocuk aile sinüzittir ya da başka bir şeydir diyebiliyor. Kronik baş ağrısında, yani sık sık tekrarlayan baş ağrısında göz muayenesinin önemi burada ortaya çıkıyor.
Evet.
Bazen basit bir gözlük muayenesiyle çözülebilen bir ağrı da çıkabiliyor bu ağrı ama çocuk başım ağrıyor diyorsa mutlaka bir göz ve K B B muayenesi öneriyoruz sinüzit açısından da.
Evet.
Ama başım ağrıyor demeyen çocuklarda da çok görüyorum hocam psödotümör serebri.
Yani tesadüfen de görebiliyorsun.
Dolayısıyla tabii ki bu da çocuklarda doku çok esnek olduğu için sklera dokusu özellikle göz arkasında ödemi ortaya çıkarana kadar çok geç evrelere ulaşıyor hastalık.
Evet.
Burada da rutin göz muayenesinin önemi ortaya çıkıyor.
Ben de evet onu soracaktım.
Rutin göz muayenesi çocuklarda özellikle ilk altı ay, iki yaş, beş yaş, yedi yaş gibi periyodik kontrolleri söyler şu an için e, devlet kurumları ama biz eğer hastanın bir şikayeti varsa mutlaka daha sık, şikayeti yoksa da götürebiliyorsanız senelik kontrol öneriyoruz hocam.
Her yıl göz muayenesi öneriyorsun.
Her yıl göz muayenesi ilkokul çağına kadar özellikle öneriyoruz.
Peki hocam çocuklarda tedavi yaklaşımı erişkinlerdeki gibi mi yoksa farklı mı?
Aslında medikal tedavi aynı ama dozlarını çocuk grubuna kiloya göre ayarladığımız için, ama çocuklarda bir sıkıntımız iştahını çok etkiliyor çocuğun. Dediğim gibi az önce okul başarılarını etkileyebiliyor.
Evet.
Medikal tedavi yürütürken çocuğa birazcık daha empati gösterip aileye de bu konuda işbirlikçi yaklaşım önerisiyle bu tedaviyi en hızlı şekilde çözebilmek için uygun e, tedavi sürecinde aile uyumunun olduğu bir tedaviyle bu işi çözebiliyoruz. Çünkü aile bazen bir hafta veriyor, bir hafta vermiyor tedaviyi. Süreç çok uzuyor. E, ama çocuklar için e, çok kolay bir tedavi değil gerçekten o ilaçları kullanmak. Ama kullanmadığımızda da sonu cerrahiye gidebildiği için aileye bu konuda çok özen rica ediyoruz.
Peki çocuk hastalıklar, çocuk hastalarda da yine bir ekip, işte radyoloji, çocuk nörolojisi bir yaklaşımı gösteriyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii. Tabii aynı ekibe gene sahibiz. Bir göz hekimi, yine bir çocuk nörolojisi, nöroradyolojide özellikle çocuk üzerinde e, görüntülerinde bize çocuklardaki M R görüntülerinde e, geri bildirimi verebilecek bir radyolog eşliğinde biz bu süreci çok daha kolay yürütüyoruz artık.
Evet.
Yine çocuklarda az önce bahsettiğiniz gibi L P'siz yürütmeye çalışıyoruz. Eğer bir çocuk nöroloğu e, zorunluluğu yoksa, çocuk nöroloğu tarafından ortaya atılmış bir zorunluluk yoksa Bazı hastalarda çünkü tanıda emin olamadığımızda L P şart oluyor. Ama klinik tablosu çok belirginse çocuklarda da L P olmadan çocuğu travmatize etmeden yürütmeye çalışıyoruz süreci.
Bu ailelerde karşılaştığınız çocuk hastalarda hocam, e, tedavi veya tanıda ailelerde en sık hata yapılan, ihmal edilen konular hangisi sizce?
Genelde göz muayenesinde e, papilödem tanısında emin olunamıyor. En temel herhalde problemimiz bu. Göz arkasında göz sinirlerinin kabarık olması, bazen optik disk druzeni dediğimiz yapısal bir göz sinirinin kalsiyum birikimi diye de nitelendirebileceğimiz bir yapısal durumuyla çok karışıyor hocam. Temel problem çocuklarda druzen görüldüğünde bunun papilödem mi değil mi ayrımının yapılamaması. Burada da bizim çeşitli görüntüleme yöntemlerimizin göz ultrasonunun özellikle ve yine O C T'nin devreye girmesiyle biz tanıda ailelere yardımcı olabiliyoruz. Bazen aile hocam druzeni varmış, ödem değilmiş, biz o yüzden rahatız diyebiliyor ama bir bakıyoruz druzen değil aslında gerçekten ödemmiş. Dolayısıyla optik disk druzeni ile papilödemin ayrımının çok net yapılması gerekiyor çocuk hastalarda.
Evet.
Bu, bunun için gerekirse radyolojiden destek alıp yine o M R bulgularımız var mı? Çünkü bazen optik disk druzenin üzerine de papilödem gelişebiliyor hocam. Bu durumlarda da biz aileye druzen demek için bunları dışlamamız lazım şu kriterleri dediğimizde daha güvenli bir yol almış oluyoruz. Herhalde temel problem çocuklarda bu optik disk druzen ile papilödemin ayrımı aşaması.
Yani druzen dendiyse bile en azından takip edilmeli veya daha üst düzey bir merkeze götürmeli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Druzen dense bile progresyon analizi yapmak lazım. Çocukta bir kötüleşme oluyor mu? Ya da bu druzen ultrasonla ya da O C T ile tanımlanmış mı? Druzen varsa da üzerine bir papilödem gelişiyor mu?
Peki Pınar Hocam, e, yani psödotümör serebri kendi başına bir hastalık, hani genetik veya bazı risk faktörleriyle, ama bazen de hastanın altta yatan bir hastalığı olup bu o hastalığın bir sonucu olabilir mi?
Hı hı, hı hı.
Buna yönelik bir yaklaşım da gösteriyor musunuz hastalarda?
Evet. Şimdi idiopatik intrakraniyal hipertansiyon diğer adıyla psödotümör serebri diye hep tabir ettiğimiz durum primer yani birincil olabilirken hiçbir altta yatan neden olmadan ikincil de olabilir hocam. Altta yatan bir sebep olabilir. Çocukluk çağında dedik akut sinüzit enfeksiyonlar çok olabilir.
Evet.
Erişkin çağda özellikle ilaç kullanımları, steroid kullanımları dedik ama bazı bağ doku hastalıkları özellikle lupusta, sistemik lupus eritematozus'ta bunlar erişkinlerde daha çok.
Bunlar erişkinlerde daha çok görüyor.
Psödotümör serebri çok sık karşımıza geliyor. Hormon replasman tedavisi kullananlar, gebeler, bazı ilaçların kronik kullanımı, steroid kullanımı gibi bunlar da dedik hep yapabilir.
Evet. Evet.
Ama bazı romatolojik hastalıkların özellikle bağ doku hastalıklarının bu hastalığa kolaylaştırıcı etken olduğu ve tedavide dirence neden olduğu biliniyor. Dolayısıyla aslında bir hastada psödotümör serebri tanısı koyuyorsak mutlaka bir genel check-up'ına gönderiyoruz. Bazı vitamin düzeyleri çok önemli. Mesela çocukluk çağında demir eksikliği anemisiyle psödotümör serebri karşımıza çok sık gelebiliyor.
Demiri replase etmezsek, yerine koymazsak hastalık tedaviyle, e, tedavi altında başarısız oluyor.
Başarısız.
E, A vitamininin çok yüksek doz kullanımı, D vitamininin çok düşük ya da çok yüksek olması gibi aslında kan testlerinde de ortaya çıkabilen şeyler bile altta yatan neden olarak karşımıza çıkıyor ve bunları düzelttiğimizde ancak bu hasta medikal tedaviden yanıt alıyor.
Evet.
Romatizmal hastalıklar bir romatoloji konsültasyonuyla ortaya çıkartılırsa bazen bu hastalarda tedavimizin çok hızlı sonlanmasına ve hastanın tekrar bu hastalıkla karşılaşmamasına, yani hastalığın nüks etmemesine yardımcı olabiliyor.
Kalıcı tedavi. Hı.
Kalıcı tedavi gibi olabiliyor. O yüzden biz psödotümör serebri hastası gördüğümüzde aslında genel kontrollerini, tam kan sayımından tutun vitamin paneline kadar, özellikle bu son dönem A vitamini dozu çok yüksek gelen çocuk hasta var.
Evet.
Bunların bazı e, kullanılan hazır gıdalardan.
Ergen hastalarda sivilcede çok kullanılıyor. O da akılda tutulmalı aslında.
E, evet, evet, evet. Kesinlikle ergen hastalarda A vitamini türevlerinin kullanılan e, medikal tedavileri.
Hı hı.
Özellikle şimdi büyüme hormonu tedavisi çocuklarda çok kullanılıyor ve onların yan etkisi olarak görülebiliyor.
Evet.
Bunların ortaya serilmesi tedavimizin başarısını artırıyor. Romatoloji konsültasyonu istediğimiz bir hasta grubu da var. Romatizmal hastalık belirteçleri yüksek çıkarsa.
Evet.
Ee, bu açıdan bizim aslında genel taramaya çok önem verdiğimizi vurgulamak isterim. Bu hastalığın tanısında aslında sadece göz muayenesiyle papilödemi tespit edip medikal tedavi vermek değil, altta yatan bir neden var mı sorgulamak da önemli.
Araştırma önemli bir komponenti olayın.
Kesinlikle.
Hocam, psödotümör serebri tedavisi kronik bir ilaç kullanımı gibi duruyor.
Evet.
Özellikle başka bir neden yoksa altta.
Evet.
Bu hastalarda ilaç hani kesimi yapıyor musunuz? Yapıyorsanız nasıl yapıyorsunuz? Herhalde önemli bir e, aşaması bu.
Evet. Bu hastalıklarda e, aslında bizim artık güncel kullandığımız bazı tomografi gibi, optik koherans tomografi gibi ya da ultrason gibi yöntemlerle, radyolojik yöntemlerle monitorizasyon dediğimiz bir gücümüz var hocam. Optik sinirin basıncı altında kalması medikal tedaviyle rahatlıyor mu bunu görüyoruz.
Evet.
O C T değerlerimiz optik sinirin analizinde ödemin azaldığını gösteriyorsa, klinik bulgu olarak papilödemin evrelemesi azalıyorsa biz diyoruz ki hastaya artık ilacınızı yavaş yavaş keselim. Bu aşamada nörolog yardımı gerekiyor. Bazen bir çocuk nöroloğu ya da erişkin nöroloğu. Çünkü metabolik yan etkilerini de takip ederek bu hastada ilaç dozunu birlikte ayarlıyoruz nörolog arkadaşlarla.
Evet.
İlacı düşürürken bir yandan da O C T ile kontrol ediyoruz. Yine fundus muayenesinde, göz dibi muayenesinde evrelemesine bakıyoruz. Papilödem ilacı düşürdükçe acaba aynı şekilde düşüyor mu yoksa ilacı düşürdüğümüzde rebound oluyor mu, tekrar yükseliyor mu?
O C T'de de kriterlerimiz optik sinir başı kalınlığını, R N F L değeri dediğimiz değerler bize kalınlığın kalınlaşma yönünde, yani ilacı kestiğimizde optik sinirin ödeminin arttığı yönünde bir bulgu veriyorsa o zaman ilacı kesmeden bir adım geri atıp ilacı tekrar yükseltiyoruz.
Yani keserken çok daha sıkı kontrol altında tutuyorsunuz hastalar.
Evet, başlamak değil aslında tedaviyi yürütmek hocam en önemlisi.
Evet, evet.
İlaç dozunu ayarlamak en kı-, kıymetli kısmı. Bu kısımda yine dediğim gibi O C T'nin ve göz muayenesinin yeri çok. Hastada rebound görebiliyoruz. Evet, bazen aile diyor ki, e, çocuk hastalar için hocam çok da güzel kullandık ama bu tekrar etti. İşte o zaman az önce bahsettiğim o D vitamini düzeyleri, demir düzeyleri devreye giriyor.
Evet.
Nörolog arkadaşlar gene bir check-up'a tabi tutup acaba ilacı kesmemize rağmen neden nüksediyor buna bakıyor. Erişkin hastalarda da altta yatan sebep acaba tam bulunamadı mı tekrar bir check-up'a sokuyoruz. İlacı keserken yavaş yavaş kesip ilacı kestikten altı sekiz hafta sonra da kontrolde bakıyoruz ki ödem tamamen ortadan kalkmış mı? İlaçsızken de sabit kalabiliyor mu? Göz muayenesi sakin kalabiliyor mu?
Evet.
Bu kriterleri sağlıyorsa ilaçsız bir hayatta mümkün hocam yani.
Peki hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz geldiniz.
Teşekkür ederim ben de. Çok teşekkür ederim.